Merhaba arkadaşlar, ben Gizemli Oyuncu seviyemizde Wolfteam oynuyoruz. Klan savaşlarındayız. Demin ikinci şeyde atmıştım, onun videosunu atarım size arkadaşlar.
Yam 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 yam.
<laughs> Arkadaşlar e, yanında Berkan Online ve onları satıyor.
<laughs> Ya Berkan online amına koy.
He dur. Hemen değişmişti.
Kanka
Oğlum bu izliyor lan. İzliyor bu beni ha. Tüh, beş can var ya. Ben gidiyorum ya.
Kapı açmaya gitti. Alo Berkan abi. İkiniz de mi A F K'sınız lan? Bir de videodayız ha. Hay ben sizin.
Geldim lan gel.
Arkadaşlar ben devam ediyorum videoya.
Ne?
Videoda mısın?
Tabii ki de.
Adama bıçak atmayı deniyorum anasını satayım.
Mal mısın oğlum?
Yettim kardeşim.
Abi ben bu el...
Aha geldi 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 geldi. İşte bu, birini yedim birini yedim, çabuk basın. Bassanız oğlum.
Rıza baba, Rıza. <laughs>
<laughs> Hop geldi geldi geldi.
Baba.
Aa.
Oo, helal.
Helal.
Rese gel abi bana. Rese.
Öyle bir vurdum ki yani ilk ona girerdim ya.
Helal helal helal.
Abi bana rese gelsenize.
Destek öt şunu.
Ananı ki.
Rese gel.
Neyse geldim amına koyayım gitmiyorum.
Abi rese gelseydin alıyorduk amına koyayım.
<laughs> Koş koş.
Adam nerede?
Resliyor.
Adam hemen yanı.
Lan neresi demesi? Alın işte ya. Alın işte oğlum ya.
Piçlik at.
Neresi demesi? Resliyormuş ya. Lan.
Kanka sana, sana yemin ederim ki bilmiyordum.
Tuzak yapacaktım ya.
Kanka o, o adam ama zaten üstüne zıpladı kanka, her türlü görür.
Görmezdi. Sen üstüne tıkladın. Gö görüyor musun anasını satayım?
Evet. <laughs>
Bak. Ben böyle aşağı bakıyor muyum? Zıpladıktan sonra.
Abi ne yapayım ya? <laughs> Ee, dediğini yapmak hoşuma gidiyor.
Şöyle. Ya senin ip dediğine var ya.
Ya bu nedir anasını böyle? On, on kaldı.
Boncara. Bombala bombala.
Aynen aynen.
O H K'yı aldım tamam beyler tamam ananı.
Res.
Bombalamasyon.
O pompalaması.
Abi oha! Hilene sokayım ben seni.
Bak şimdi izleyin. Pro Berkan. Pro Berkan. Oğlum bak.
Abi rese gelin. Dur. Abi adam hemen orada. Rese gel. Abi adama bak. Piç kurusu ya.
Oha adamda şey var lan.
Adam
Oğlum.
Adam izliyor izliyor. Daha çıkar çıkmaz hemen size ateş et, ediyordu. Ediyordu size ateş, hemen bana çevirdi.
hile abi.
Ne beklersin abi?
Abi izliyoruz, izliyor.
Yani,
Hadi beyler başlıyoruz.
İç saat. Başlayak abi ya. Bu nedir bu ezikler, eziklere mi yeniliyoruz?
Alayım mı lan oyunu?
<laughs> Ya yürü git oğlum ya.
<laughs>
Karakter yok, nasıl alacağım?
Al izle lan oyunu nasıl alıyorum şimdi.
Alırsan sana beş lira vereceğim.
Ay premium.
Veririm. Vermiyorum lan. Dur öleyim de vermeyeyim. Ananız.
Oho aldım.
Amına koydum o.
Resleyen'i restlerim.
Oho helal.
Resleyen'i restlerim beyler.
Yiğit Bey'i aldık ya, bu kolay oldu.
Resleyen'i restlerim beyler.
Neredeyse?
Lan.
Aa,
Ay orada orada. Dikkat. Hadi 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 koçum.
hadi hadi. Sen tünelden git.
Tünelde.
Ulan kendi kendimi çektim ya.
Tünelde tünelde.
Ananı satayım elli bir can.
Çabuk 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 çabuk.
Geliyor geliyor geldi. Ne oyununu.
İşte bu be. İşte bu.
Siktik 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 siktik.
Helal helal beyler.
Amına koyduk.
Evet millet kazanacağız. dört birden nah çeviririz. <laughs>
Arkadaşlar bu arada ben videoyu şey yüzden çekiyorum. Bir arkadaş istedi diye ben e, reklamda öyle dedim, ne isterseniz onu çekeceğim diye.
Ya ben isterim ya, anlatıyor ya.
Ya yürü git oğlum sen ya. Arkadaşlar videonun altına yorum yazın.
<laughs>
Bir de PES istedi lan. PES'te video çekelim mi?
Pes.
He PES.
Hiç hayatımda oynamadım ha. Doğru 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 ya doğru.
PES oynamadıysan sen öl lan.
Doğru ya doğru. Abi PES nasıl oynamazsın lan?
Oynamışımdır da FIFA oynamışımdır. Pe
Lan öl lan öl lan öl lan öl lan.
Öldür abi onu, sonra bana rese gel.
Ölmüyor lan, ölmüyor lan.
Adam sana tekli atacak.
Lan ölmüyor.
Allah. Yapıştır yapıştır alırsın sen. Hadi abi alırsın sen. Sana güveniyorum.
<laughs> Ölmüyor oğlum bu.
on yedi canı var lan, git git. Ama üç kişiler.
Vay efsane taktik uy uyguluyor adam, dur.
Abi adam geldi.
Hadi.
Aha tekli atmaya deniyor yavşak.
Salak la bu. Hadi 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 işte bu, helal.
O
Helal.
rese gelmeyi falan deneyebilir misin yoksa
Boş ver boş ver boş ver, böyle de devam. Efsane taktiği uygula hadi koçum. Hadi.
dombra
Diğer piç nerede lan?
Bekle dur, gelecek bekle. Efsane taktiklerini. Tamam ben ben bir izliyorum. Lan nasıl izleyeceğim ben bunu? Dur izlenmiyor mu? Geldi.
Aha burada.
Hadi koçum. Hadi be ya.
Az siktir.
Nasıl olur bu ya? Dır dır dır. Dır dır.
Ben su içip geliyorum, durun. <laughs>
Tamam tamam son bas. Base'te. Base'te dur base'te.
Şakadan basın, mal mısın?
Tünelden tüneldeyim.
Bas.
Abi base kalak ya, basya kalak.
Basın basın.
Aynen base.
Bak hemen benim taktiği çalıyor bebeler. İkisi birden amına koyayım.
Alakası yok abi.
Yok lan yok.
İkisi birden amına koduğumun götü al. <laughs> Kaç kaç.
<laughs>
<laughs> Bomba attım oraya ama.
Kevaşe uf kanka çok güzel.
O senin tak. Aha geldi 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 beyler.
Açın lan.
yüz elli yedi can, yüz elli yedi can. Orada orada orada. Önünüze çıkacak.
seksen dört can. Res res res.
yüz elli yedi can.
Gelme abi resle çabuk resle.
Mal her türlü gelirler şimdi dur.
Geldi.
Al.
Götüne çöp sokayım.
Millet bence biz bunlarla bir el daha oynasak alamayız. <laughs>
O zaman bir el daha oynayalım.
Evet.
Hadi dostum bir el daha atalım şunlarla.
Yani arkadaşlar bize güçlü fark etmiyor. Biz eğlencesini oynadığımız için <laughs> hangi neler geçecek?
Oo.
Yo yo başka odaya girek gelin. Başka odaya girek.
Yok oğlum ya. Oğlum yüz elli yedi.
Yok yok map değiştir ya, map değiştir. Değiştirsin dur. Gel Kürşat.
Oda kaç?
altmış sekiz.
Ya zaman on altıya düştü lan.
Ve çok güçlüyüz. Ben markete gireceğim hazır verip. Yalan atıyor ha.
Millet bence biz bu oyunu alamayız.
Bence de alamayız.
<laughs> Kanka videoda
<laughs> Hadi almayalım. <laughs> Ha, ses gitti.
mısın?
Alo.
Videoda mısın? Videoda mısın? Videoda mısın?
Evet evet evet.
Uuu gördüm.
Bak şimdi o zaman senin için bu oyunu alacağım.
Aynen abi alacağız. Senin videon için bu oyunu alacağız.
Al. Alacağım silah bile aldım. <laughs>
Oo.
Pompalıyı mı aldın abi?
Al yeşil oda burası amına koyayım.
Vay, pompalıyı aldım.
Beleşe değiştirin.
Kesin öldük.
Hoppala. Abi senin için abi, senin için abi. Abi ikisinin de canı çok az. elli sekiz.
Dinleyelim hadi. Resle, restleme, restleme.
Abi geldi.
Beni restleyebilirsen restle.
Amına koyayım hilenin.
Ben gidiyorum.
<laughs> O nasıl bir şeydi lan?
<laughs> Kesin izliyor. <laughs>
Hile yazıyorum ha.
Yazma yazma, ne yapıyorsun oğlum ya?
He yazma.
Hile orospu çocuklar kafayı at.
<laughs> M dört varmış lan. Pompalı aldım.
O senin var ya, o senin yaşın kadar o Wolfteam oynamıştır o adam amına koyayım.
Doğrudur amına koyayım.
Siz kime amına koyuyorsunuz?
Senin. Aha adam geldi. La la la.
Hop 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 hop.
Oha siktim adamı.
Ya.
Siktim.
Resle resle resle, çabuk çabuk çabuk. Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Hop geldi.
Geldi. Sen git. Sen karaktersizsin. Siktir git sen.
Hiç kimse <laughs> Allah yürü git.
Öl orada.
Hadi beyler bir kişi hadi. Helal.
Ya ben de A F K'ydı oğlum Yiğit Bey.
Burada burada burada. Helal işte bu.
<laughs> Millet Yiğit Bey A F K'yım diye yatıyor. O daha demin kıpırdadığını gördüm ha.
Piç. İşte adam.
Boş ver boş ver. Devam böyle devam.
Tünel.
Yanlış mı
Tünel tünel.
Siz tünelden gidin.
görmüş olabilirim.
Siz tünelden gidin.
Tamam.
Ya abi oynamayı bilmiyorsunuz yani. Şimdi susun ya. Burada pro...
Oğlum herkes ayrı bir yerden gidiyor lan.
Abi üstündeyim.
Tamam kanka. Ananı sikip kendim attım bombayı.
Ya bu işte Türkiye'nin aradığı beyinler bu. <laughs> Amına koydum onu.
Hop. Tünelde çabuk.
Ananı.
Tünelde çabuk.
Övümüş.
Orospu çocuğu. Ana hile ha piç.
Yapma ya.
Biz var ya, ben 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 öldüğümde Gizemli Oyuncu da öldü.
Ya ne hilesi, mal mısın? Evet. <laughs> Ulan demin bir video çektim arkadaşlar. Ee, görmeniz lazım.
İsmini dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bir iki kere dedim.
Aynen.
Halanın
Joyamyamlarla Ws attık.
evet, Joyamlarla neydi lan?
Adını, adını söyleyeyim mi kanka gene?
Joyamlarla <laughs> söyle söyle.
Ha, ismini söyleyeyim mi gene? Biple.
Ondan ondan yüzünden değil lan. Ama uğraşmak istemiyorum da şey. Ses çıkmamış benim. Hiç ses çıkmamış. Sessiz çıkmış.
Arkadaşlar bunun adı Serdar.
Serdar kim lan?
Murat Murat.
Eee.
Karıştırdım Murat.
<laughs> Murat koyun attı.
Bombayla bombayla öldürüyorum ha kendimi
<laughs> Murat
Hop geldim geldim.
gel.
koyun Murat.
Amına koyayım ben.
<laughs> Gerizekalı.
Bombayla öldürüyorum dedim ya.
Ne geldim beyler? Ne?
Kanka Kür Kürşat kendini öldürdü.
<laughs> Ya işte ya.
Dedim ya mıkmalı bombayla öldürüyorum kendimi diye resmi.
Bu arada arkadaşlar Kürşat hepimizden küçük olduğu için adam akıllı konuşmadığına bakmayın. Şimdi kafana sıkarım. Adam akıllı konuşsan mı lan?
Tamam abi saygılar.
Yavşak. <laughs>
Vay.
Siktir lan.
Oo.
Vay amına vurdu.
Oo. Ben olsam döverdim.
<laughs> Abi mahallede hep mahalle abileri olunca hep onu der ya. Ne duruyorsun lan, git dövsene, çocuk sana küfür etti.
Ha, aynen.
Ha kapıştırıyorlar.
Oğlum adam izliyor ya. Beni arkada geldin nereden gördü?
İt gibi kapıştırıyorlar.
<laughs> Bak şimdi izle.
Oha amına
<laughs>
Bak bak.
koyayım.
İzleme açık beyler. Adam bizi izliyor.
Ne hile, hilene sokam.
Yazma. Yazma.
Ananı bacına karını kızını kızına.
Söz dinleyin ya.
Oo süper tamam.
Amire setimizi aldık. Bak şimdi. Hadi sen hareketimi yapayım mı? Bak bak.
Yes gittik.
Gizemli Oyuncu bana bak. Hareket yapıyorum.
Bakayım.
Gel bak <laughs> Beyse gel. Şerefsiz.
Aa lan bu şeymiş lan. Lan ben seni takip ediyorum sandım.
He he he.
Takip etmiyormuşum seni meğerse.
Beni takip etme. <laughs>
Yiğit Bey gelmiş ha.
Ya abi yani bak ben pro olduğum için herifi kaç canı bıraktım. Kürşat arkanda lan arkanda.
Piç.
Yemin ediyorum Yiğit Bey inecek birazdan bak. Göte geleceksin, iyi izle.
Piç. Ya adam arkanda adam arkanda.
Hop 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 hop. Benim arkamda.
Resle resle sen beni. Resle lan resle. Adamın son iki harfisi.
Adam orada adam.
Helal. As doksan bir can beyler.
Çıkın lan dışarı. Allahu Akbar Rıza Baba. <laughs> Lan on üç canı var.
Beyler doksan bir can.
on üç canı var. Çek çek.
Oha amına koyayım. O ne lan öyle?
doksan bir candı ya.
Abi hile ya. Son elde saydıracağım.
Ya ne hilesi, mal mısın ya?
Adamlara bir mermi bile atamadın. Neyle sen bana göre?
Abi ama bir şeylik var bunlarda abi. O kadar söyleyeyim.
Ya abi adam senin yaşı kadar, bu arada yaşı on üç.
Bak, oynamış oynamış yine bir hata yapar amına.
<laughs> Ne hatası yapsın lan?
Tamam abi ya, tamam tamam.
Beyler bu arada videonun en son bir kısmında şey izleyeceksiniz arkadaşlar yani. Ee, V S attığımız Joy Game neydi lan ismi?
E, ya benim çok beğenilen videomu atacak.
Joy yapacağım.
<laughs>
Evet.
Brothers.
<laughs>
<laughs> Kürşat'la birlikte attığımız.
Beni izleyin. Nobel.
<laughs>
Ben ona dayıyordum.
Al işte ya.
Evet sana dayıyordum. Allah be.
Al işte.
Ya kardeş.
Adam bıçakla dalıyor lan. Mal mısın? Niye adam bı- bıçak V S atıyor?
Kardeş. Abi alacaklardı.
E,
Denemek istemedim.
Onurumuzu aşağı mı indirdin?
oğlum ben eskiden oynarken öyle çok oldu bak. Biz hep silahla rastgele vurduk ama. Vursam vursam.
Adam ne yaptı biliyor musun? Kürşat adamın üstü girerken bıçak çıkarıp bıçakla vuruyor. İşlemiyordu adama.
Tamam kanka. Evet arkadaşlar biz Minecraft'a gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Abi ben Minecraft'a kaçar.
Sonra da açalım mı?
Yok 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 yok.
Hadi lan gidelim. Minecraft'a gidelim.
Oda yirmi iki.
Ben çıktım ya, gelin Minecraft artık.
Aynen aynen.
Hadi çıkalım.
Egg Wars oynayalım. Ateşli kızları sikelim.
Gerizekalı saat kaç farkında mısın?
Kaç?
<laughs> Evet arkadaşlar videomuzu burada tabii sun.
Belki adam vardır ya.
Evet arkadaşlar videomuzu burada bitirelim arkadaşlar.
Ama kodumu çek.
Emma kodu.
Ee, bugün arkadaşlar video bitirmiyoruz.
Emma kodu.
La bir susun lan. Ee, az sonra az sonra az sonra <laughs> az sonra arkadaşlar
Emma.
Az sonra Kürşat'la benim yaptığımız, Kürşat'ın bana götünü de <laughs> hediye gideceksiniz.
Emma kodu. <laughs> Skype'den çıkacak bak şimdi.
O da güzel videoydu.
arkadaşlar biri şunları siksin ya.
Emma kodu.
Kürşat niye böyle pislik yapıyorsun bak?
<laughs>
Sinir
Ar-
Bilmiyorum
hastasıyım bak, yapma.
arkadaşlar arkadaşlar benim gerçek yüzüm bu.
ya ben de. Tam bir kaşar.
Arkadaşlar
Hayır, Kürşat'a dayadım. <laughs>
Arkadaşlar şimdi şey e, bu videodan sonra V S attığımız videoyu izlersiniz arkadaşlar.
Brothers.
Lan ne Brazzers, tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Hepinizi ben
Alamaz abi hazır.
Hazır var.
Alamazlar. Hazır da abi dedi.
Lan oğlum hadi adamlar şimdi bir şeyler diyecek.
Abi adamlar artık ne yapacak ne iş.
Gökhan dur lan Gökhan telefonları. <laughs> Klanın durun bak bak millet adamlar odaya katılınca ne diyor?
Sakin ol abi, sakin ol.
Klanın önceki sezon sırası iki, hala iki amına koyayım. Oğlum ya bur ben daha buraya zıplayamıyorum ya.
Helal ama adamlar güzel.
<laughs>
<laughs>
Başlattın mı? Kanka zıplayamıyorum baksana.
Adamın tekinde şey var ha.
<laughs> Kimse tecavüz ediyor, biz buradayız.
Yok abi. Bana tecavüz ediyorlar. Abi geliyorum geliyorum, adam teki arkamda. Adamlar ne oluyor?
Onu sikeyim onu.
Ne oluyor anasını, korkmaya başladım. Dört can var anasını ya. Bak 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 bıçak atıyor. Bak utanmaz. Arkada abi birkaç canı var. Ama al onu. Ama bir kişi daha. Rese gelen sonra bize. Al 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 onu. Aha rese. Koş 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 koş. Koş koş. Yapıştır abi yapıştır. Uç abi uç. Abi alırsak ilk eli. Senden
Kendini tehlikeye atar. Resle sen resle. Lan resle lan.
sen reste.
Lan sen resle mal.
Senin canın da. Adam bilerek yapıyor ha. Veya A F K. Adamları resmetmeyin ha, dikkat.
Hayır millet, adam T K atmaya çalışacak.
Aynen.
Aynen, red bombası atıyor piç.
Kendine bir şey mi sanıyorlar sen? Adamlar ama sonra var ya. Aha tünelde aldım be. Helal abi.
Oğlum ben olmasam var ya.
Ah aynen ah helal abi sen olmasan. Joy yam yam abi ya ikinci sıralama adamları ilk elden aldım.
Oğlum.